Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ok fırlatma makinesi yapacağız beyler. Başlıyoruz ilk önce. Neymiş bu? Bırak, fırlatıcıyla başlıyoruz beyler. Hatta hazırladım. Benim gibi böyle yapacaksınız beyler. Şunları kapatın. İlk önce şuraya bir tane fırlatıcı. Ondan sonra şöyle beyler bak, şuraya şöyle kazıyoruz. Şuraya da bir tane daha yapıyoruz. Şunun altına kızıltaş meşalesi beyler. Normal meşale hiç denemedim yani. Kızıltaş koyuyoruz beyler buraya. Ondan sonra şurayı şöyle taşla kapatıyoruz. Ondan sonra böyle şu kızıltaşı alıyoruz böyle buraya, buraya. Ondan sonra buraya, buraya. Şurayı da kapatıyoruz şöyle. Oo, çok oldu, tamam. Ondan sonra böyle bu arkaya. Arkaya hem şuraya, hem şuraya. Ondan sonra hem buraya, hem buraya. Yani şunlar değil. Tamam. Tamam. Şuraya bir tane devre yapıyoruz böyle. Nerede bu devre? Şalter. Şuraya bir tane şalter koyuyoruz. Şuraya da bir tane şalter koyuyoruz. Tamam. Şimdi böyle oluyor değil mi? Şuraya bir ok koyuyoruz. Gördüğünüz gibi. Durduruyoruz. Durduruyoruz makinamızı. Makinamızı durduruyoruz. Gördüğünüz gibi böyle. Arkaya en ince ayrıntısına kadar anlatıyorum böyle. Arkaya böyle dörtlü koyacaksınız. Böyle şimdi ok yapalım şuradan. Ok nerede? Ha, ok 64 tane ok alalım. Şuraya koyalım. Sonra çalıştıralım makinamızı. Hem buraya hem buraya. Gördüğünüz gibi beyler nasıl olduğunu görüyorsunuz. Nasıl vurduğunu görüyorsunuz yani. Ben de ok attım. Abi dur dur. Dur dur abi bunu da. Beyler sürümü derseniz sürüm 1.7.2. Kimse sürüm vermiyor beyler ama ben sürüm veririm beyler. Yani böyle çalıştırıyorsunuz. Çalışmazsa benimle mürettebata geçebilirsiniz beyler. Böyle atıyor bak. İzlediğiniz için teşekkürler beyler. Benimle mürettebata geçerseniz sevinirim. Bir de abone olsanız çok sevinirim beyler.